Şu anda başrolünü oynadığı dizide e, sanırım öyle bir kötü dönemden geçiyor ki duyduğum duyumlara göre ben hiç inanmadım, gerçekten inanmadım ama olay gerçekmiş. Bir gün inanılmaz böyle öfkeli ve sinirli olduğu bir günde e, set ekibindeki insanlara böyle bir kötü davranmış.
Mınçıka fırlat.
<laughs> O bir şey fırlattı mı bilmiyorum.
<chuckles>
Kötü davranmış.
E, böyle ters konuşmuş
Ters mi konuşuyor?
Allah Allah.
ve insanlar kırılmışlar ve e, Turgay Aksoy, görüntü yönetmeni, ekibinden birine böyle çok sert ve şey konuşunca Turgay Hoca e, şeyi bırakıyor, seti bırakıyor bütün ekibiyle beraber.
Hımm.
Aa.
O! Hiç
Yani
Ve üç buçuk yıllık ekip bir anda e, şeyi bırakıyor.
yansımadı bu basına.
bir şey söyleyeyim. Çok sert bir tavır ve çok sert bir şey söylemiş olmalı ki.
Evet.